Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Bir virüs üretiyoruz. Bu virüs koronavirüsü, işte dünyaya yazacağız, geliştireceğiz. Virüsün ismini Korona on iki koydum çünkü bayağı güçlü bir virüs yapacağız. Bu zamanlarda da koronavirüsü falan var biliyorsunuz. Evlerimize kalıyoruz korona yüzünden. Virüsü başlatalım. Çin'de başlasın. Çin'de başladı virüsümüz. Gördüğünüz gibi yirmi dokuz Mart'ta başladı. iki bin yirmi koronavirüs Çin ülkesinde başladı. İlk iki hastaya başladı koronavirüsü. Korona on iki virüsü. Korona on iki virüsü. Koronavirüsü değil. Başka bir virüs. Korona on iki virüsü. Bilgisayarda İngiltere ve büyüyor falan demiş. Devam ediyoruz işte. Çin'de bulaştı işte, bu baloncukları toplayalım. Buraya gördüğünüz gibi yayılma, belirtiler, yetenekler falan filan var. Bunları geliştireceğiz ilk başta. Şu hava yoluyla başlayacağım ben. Böyle başlamayı düşünüyorum. Koronavirüs yerine başlıyor. Yukarıda haberler geçiyor. Şu yukarıdaki kısımda. Şu yanda da tarih var. Sağ üst köşede tarih var bana göre. Güvenlik uzmanları kağıt kesildi, öldürülebilir. Oo, neler neler konuşuyor ama yakında haberlerde işte korona on ikisi yayılıyor falan filan diyecekler. Şimdi ilk geliştirelim, bir hava yoluyla yayılsın. Geliştirelim. İşte korona on ikisi başarılı bir şekilde geliştirildi. Aynen. Gördüğünüz gibi şu anda noktacıklar var. Böyle kırmızı küçük noktacıklar var. Neden bu oyunu yapmışlar? Ben de fazla anlayamadım. Güzel bir oyun aslında. Premium sürüm de var. O da güzel. Normal şimdilik ben şimdi normalini oynuyorum. Ülke bilgileri falan. Dünya Sağlık Örgütü yeni lideri seçildi falan diyorlar. Şu anda o haberlerde yüzlerce kişiye bulaştı ilk defa. Aynen. iki yüz elli altı kişiye bulaşmış. Biz suyu da geliştirelim. Şu iğneyi geliştireceğim sonra. Ne demiş? Organizmaları kandan yayılma yeteneği verir. Kanda yayılma yeteneği verir. Evet, korona on iki binlerce kişiye yayıldı. Çoğu insan korona on iki oluyor. Koyun yapacağım. Gördüğünüz şimdi Güneydoğu Asya içinde yayılıyor. Güneydoğu Asya'da yayılıyor. Şimdi bakın bu gemi mesela, şu gemi hastalığı taşıyor. Hastalığı taşıyor. Hastalıklar da böyle yayılıyor dünyaya. Gördüğünüz gibi şurada bir hasta. Hala haberlerde hala bizim virüsle ilgili bir şey yok. Korona on iki ile ilgili. Yavaş yavaş yayılıyor. Gördüğünüz gibi bak mesela buraya gitti. Hemen yayılmayı birazcık daha geliştirelim.
yüz on altı bin yüz otuz üç bin yüz elli bin kişi hızla artıyor. Bugün bir deprem Sibirya'da falan hala korona on iki ile ilgili bir şey konuşmuyorlar, on iki ile ilgili. Hastalık bir milyon kişiye ulaştı şu anda. iki milyon oldu. Şuradakileri toplayalım hızlıca bakalım. Avrupa Birliği yeni bir federal. Daha hala korona on iki ile ilgili bir şey konuşulmuyor. Şunlara toplayalım, bunlardan geldi. Artık bir şeyler daha geliştirilecek. Gördüğünüz gibi çoğu ülkeye yayılıyor. Rusya'da hastalar arttı. Şu orta kısımda. Çin'de hala var. Amerika gitmiş mi? Yok da Amerika'da. Şu kısımlarda Kazakistan'da hastalık var. Mesela gördüğünüz gibi şuradan bir uçak geçti. O uçak mesela şuraya taşıdı uçaktan biri. Şöyle çizgilerle gösteriyor zaten. H I V daha fazla bulaşıcı. He. Şu anda yüz yirmi yedi. Şu anda nerelerde var? Şurası Çin'le, şu Kazakistan'a gitmiş. Şurası Afganistan'a gitmiş. Politika karşı Türkiye'yi sarstı. O Türkiye ile ilgili bir şey geçti sanki. Ne dedi? Anlamadım tam. Çılgın dev. O hala boş şeyler konuşuyorlar daha. Şu anda gördüğünüz gibi şu anda virüsümüz çok yayılıyor. Şuradan gemiler geçmezse şu gemi tekrar bir yere taşıyor virüsü. kırk iki tane birikti. Bunu da unutmadan ülke var. Bunu fazla an-, anlamadım. Yayılmaya girelim hemen hızlıca. Şurada sinek var. Şu hava yoluyla geliştireceğim. Şu sineği geliştireceğim. Su yolu daha geliştiremiyoruz. Tamam, belirtiler değil, şu önemli. Onu geliştirdim. Belirtiler geliştir. Aynen, burada daha fazla belirtiler var. Onları da geliştireceğim. Onların hepsini geliştireceğim. Mesela bakın şu gemiyi yine taşıyor. Hep bu yoldan gemiler gidiyor, taşıyorlar. Yeni küçük hastalıklar yayılıyor. Çin'de yeni bir hastalık tespit edildi. Yani şu anda dünyada tam bir milyon, bir milyar insana ulaşmış gösteriyor şurada ama daha yeni diyorlar. Değişik bir oyun bence. Daha geç geç önlemler alıyorlar. Güzel. Çin tedavi araştırmalarına başlamış. Sonunda bir başladınız. Böyle bakın şuradan bir uçak taşıdı mesela şu gemi. Şuradan bir gemi. Gemiler mesela taşıyor şu anda. Şu yol üzerinden çok taşınıyor gemiler. Kore tedavi araştırmalarına başlamış. Oo, iyi, başlayın başlayın. Küçük bir ihtimal belki bir bulursunuz. Şunu da alsak iyi olacak.
Hastalığın ilk öldürdüğü yer Orta Amerika. Orta Amerika'da ilk kişi ölmüş. Şurada bir ölü, o ölü sayısı bayağı arttı. Şu yayılma, yayılma iyi de. Şu belirtiler, yetenekler iyi, yetenekleri var. Şu otuz vardı, hani onu aldık değil mi? Kendisi otomatik alıyor. Geliştir. Tamam. Bayağı zaten ölümcüllüğüne bir bakacağım. Ölümcüllük zaten iyi yani. Yüksek. Türkiye tedavi araştırmalarına başlıyor. İşte gördüğünüz gibi Türkiye'de artık başladı. Çok hızlı ölüyor. Korona on iki çok hızlı öldürüyor. Oo. Türkiye'nin durumu ne? Türkiye'de yetmiş dört milyon kişi hasta olmuş. Gerçekte böyle bir hastalık olmaz umarım. Korona var ama önlemlerimizi alırsak koronayı atlatabiliriz. Evlerimize kalmayız bugünlerde zaten biliyorsunuz. Kara ölümü daha kötü, kara ölüm daha kötü demiş. üç milyar insana ulaştı bu arada. Şu altmış beş tane şeyimizi de biraz harcayalım. Şuna biraz verelim. Kuşa verelim. Hmm, seni geliştir, şu hava yolunu tam geliştireceğim. Senin de ölümcülük. Rusya şişlenmiş su dağıtıyor. İspanya gribi daha fazla kişi öldü. İspanyol gribinden, İspanyol gribinden daha fazla kişi ölmüş. üç milyon. Hindistan yok olmaya başlıyor. İspanya şişe, şişlenmiş su dağıtıyor, uykusuzluk falan diyor. Şu belirtileri arttıracağım. Şuralara bayağı belirtileri arttırdık bayağı. Ölümcülük yükseldi. Oo, bayağı hızlı yükseliyor. Çiçek hastalığı daha fazla kişi öldü. Ölsün. Nerede? Biraz daha geliştirsek daha iyi olur. Faz şişlenmiş su dağıtıyor. Şişle, şişelenmiş su, şişelenmiş su dağıtıyorlarmış. Güney Afrika ülke çapında kan testleri yapıyor. Bak iyi bir şey yapıyor. Belki kurtulabilirsin. Bak sürekli virüslü şeyler geziyor. Şimdi hemen bu yayılmayı arttıracağım. Geliştir. Artık full şey vereceğim. Şunu da yapabilseydik. Artık full belirtilere. Madagaskar bütün limanlarını kapattı. İyi yapmış Madagaskar.
Şu belirtilere artık biraz dikkatimizi verelim. Küresel tedavi üzerine odaklandı. Gördüğünüz gibi artık sürekli on X ile ilgili konuşuyorlar. Afganistan anarşi için aynen Afganistan gitti. Afganistan hükümeti düştü. Çin ne durumda? Çin de artık gidiyor. Kazakistan hükümeti düştü. Yani bu ülkeler bitmiş ülkelerdir. Artık insan kalmayan ülkeler. Finlandiya cesetleri yok etmeye başladı falan. Şu salgını biz biraz daha arttıralım. Şu yayılma. Rüzgar falan geliştir. Şimdi geliştireceğim. Tamamdır zaten. Onu da yaptık mı? Batı Afrika salgın uyarısı yaptı. Şu yayılma mı az biz yaptık ya? Cezayir merkezi cesetleri yok etmeye başladı. Hadi. Yüzeyi o iyi iyi gelişme kaydediyorsunuz. Biraz daha hızlı olmalısınız. Beni dinliyorsanız biraz hızlanın. Madagaskar bütün kamu binalarını kapattı. Bütün hükümetler yavaş yavaş düşüyor artık. Kanada'ya bulaşmadı, ben de anlamadım. Hemofili belirtisi mutasyonu vardı. Finlandiya'ya bütün kamu binalarını kapattı. Kanada'ya fazla bulaşmadı. Onun için biraz yetenekleri daha da geliştirelim. Bulaşması için yayılma iyi aslında, yayılmada yay bulaşma seviyesi zirvededir. Şiddeti artırmaya gerek yok. Ölümcüllüğü biraz arttıralım. Hiçbirine paramız yetmiyor. D N A puanı yetmiyor. Cezayir tüm çiftlik hayvanlarını topluyor. Neden topluyorsunuz? Yemek için. Dünyadaki hastalıklar şu anda bir tek şu Kanada kaldı ya. Neden altı milyon insan tek? Evet, gördüğünüz gibi şu anda Kanada bir anda gidiyor. Tek Kanada vardı zaten. Hükümetler düştü de şu Kanada bir türlü bir şey olmadı. Ama artıyor. Kanada'ya vereceğim ben. Nerede bir hata mı yaptık ya bu Kanada'ya? Yayılma, bulaşma zirvesi seviyede. on milyon hastası var. Dünyada kırk altı milyon kişi kaldı. Kolombiya askeri sıkı yönetimde de. Bir haberlere girelim.
Kanada cesetleri yakıyor. Dünya hiç sağlıklı insan kalmadı. Tamamdır. Dünyada hiç sağlıklı insan kalmadı. Tamam, bu bir tek Kanada biraz geç şey oldu. Geriye kalan ülkeler. Tamam. Avustralya kimse kalmamış. Rusya'da kimse yok. Afganistan buradaydı. İlk düşen ülke oydu. Madagaskar. Tamam. İzlanda. Arjantin. Amerika. Amerika'da var. Şu Kuzey Amerika'ya fazla virüs gitmemiş. Fransa. Fransa. Gel. Bakalım. Bir. Heh, buradasın. altı yüz altmış yedi. Orta Afrika tüm çiftlik. Orta Afrika'da hala yaşayanlar var. Aynen. on ikisi insanların kökünü kurtaracak. Hastalarımız Kanada ulusal acil durum ilan etti. Yani şu anda en çok dünya nüfusu azalıyor. Tam dünyada yüz yirmi üç bin kişi var şu anda. D N A puanlarımız artıyor. Biz belirtiler artık son seviyede geliştirelim. Evet. on sekiz bin, on yedi bin kişi kaldı. on dört bin kişi maalesef, on iki bin kişi, on bin kişi, dokuz bin kişi. Kanada askeri sıkı yönetim. Sen sekiz bin kişiyle nasıl askeri sıkı yönetim? yedi bin kişi, altı bin kişi, beş bin kişi, dört bin kişi, dört bin kişi, üç bin kişi, üç bin kişi, iki bin kişi, bin kişi, altı yüz kişi, üç kişi, sıfır kişi. Ve Kanada hükümeti de çöktü. En son zaten oyunu kazandık. Dünya grafiğine bakalım. Gördüğünüz gibi hastalar, ölümler çok uzun sürüyor. Eğer bu oyunu oynayacaksanız, çabuk bitirmek istiyorsanız ölümleri birazcık daha arttırmanız lazım. Çünkü hastalık çabuk yayabiliyorsunuz ama ölümleri uzun süreli oluyor. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bu videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.